Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar en çok sevdiğiniz seriyle tekrardan karşınızdayız. Arkadaşlar bugün gerçekten çok meraklı mağaralarımız var. Hepsine tek tek gireceğiz. Hiç vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim. Arkadaşlar ben Şakacı Şirin'in mağarasına gireceğim. Zengin Gözlüklü Şirin'in yani Zeki Şirin'in mağarasına girecek. Nob Şirin Baba'nın mağarasına girecek. Ve Herobrine da Şirine'nin mağarasına girecek. Bakalım bu mağaralarda bizi neler bekliyor. Gerçekten çok merak ediyorum. Belki de Şakacı Şirin'in yardıma falan ihtiyacı vardır. Ona yardım ederiz. Sonuçta bunlar kötü değil arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop açtım. Ha? Hayır olamaz. Sen Şakacı Şirin. <laughs> Hoş geldin fakir. Burada ne kadar çok hediye kutusu var. Gerçekten harikaymış. Evet fakir ama bir sorun var. Bir tane hediyemi bir ejderha kaçırdı. Ne? Ne diyorsun? Bu çok korkunç. Evet doğru duydun. Lütfen o hediyeyi bana getirir misin fakir lütfen? Ee, şey bilemedim ki ya şimdi. Sonuçta ejderha bu. Ya bak hemen sol tarafında bir tane sandık var, gördün mü? O sandığın içinde ejderhayı yenmen için bir silah var, onu kullanabilirsin. Ne? Gerçekten mi? Ee, şey tamam o zaman ya, seni mi kıracağım? O ejderhadan alacağım senin hediyeni. Olamaz, bu da ne? Bir roket. Gerçekten harika. E, onu benim yüzüme tutma fakir. Tamam ya tamam, kusura bakma. E, nereden gideceğim? Hemen şurada görüyor musun, bir şalter var. O şalteri indir ve gizli kapı açılsın. Tamam bakalım. Bakalım şalteri indirince neresi açılacak arkadaşlar. Hadi indiriyoruz. Ee, bir yer açılmadı. <laughs> Arkana bak sersem. Ne? Hı, olamaz. Arkadaşlar gizli kapı açılmış. İçeride bir kapı daha var. Bakalım bu kapının ardında ne var? Hop. Hı, olamaz ejderha. Buraya gel fakir. Seni yiyeceğim. Nom nom nom. Hiç sanmıyorum ejderha. Al bakalım sana. Tamam der. Arkadaşlar onu hallettik. Hemen şu hediyeyi alalım bakalım. Hop tamamdır. Hemen bunu Şakacı Şirin'e götüreceğim. Şakacı Şirin. Dostum işte hediyen burada. Gerçekten harikasın fakir. Çok teşekkür ederim. Ee, sana bir şey söyleyeceğim. Ben aslında o hediyeyi sana verecektim. Ne? Gerçekten mi? Çok sağ ol ya. Hadi açmayacak mısın hediyeyi? Tamam hemen açıyorum. Arkadaşlar Şakacı Şirin bana bir hediye verdi. Hadi hemen açalım şunu. Bir, iki, üç.
<laughs> Bu ne ya? <laughs> Fakir kandırdım seni, kandırdım. Olamaz ya, böyle böyle şaka mı olur? Gel lan buraya. Gel lan buraya, seni böyle şaka mı yapılır lan? Al lan sana. Tamam fakir ya, tamam, özür dilerim. Allah Allah ya, elimde resmen hediye kutusu elimde patladı. Neyse ben gidiyorum. Olamaz ya, yardım ettik bir de sana. Hadi arkadaşlar gidelim buradan. Heh, işte geldim.
Fakir, kardeşim çok üzgün gözüküyorsun, bir şey mi oldu?
Ne olsun zengin ya. Şakacı Şirin beni şakaladı.
Bize oradan ne getirdin fakir?
Şey, sadece bunu getirebildim. O da mermisi bitti.
Olamaz, eli boş gelmişsin.
Hepsi şakacı Şirin yüzünden. Hadi zengin, sıra sende abi.
Olamaz. Arkadaşlar fakir çok şanssız ya. Bakalım gözlüklü Şirin benim için ne hazırlamış. Bir an önce gidelim de görelim. Ha? Bu da ne? Kocaman kapı yapmış. İnanamıyorum. Açalım şunu. Ha! Gerçekten inanılmaz. Her yerde kitaplar falan var. Ha! Gözlüklü Şirin.
Zeki Şirin, Zeki Şirin. Şirin Baba nerede? Şirin Baba!
Şey, Şirin Baba burada yok. Gözlüklü Şirin, yani Zeki Şirin.
O zaman bana sen yardım edeceksin. Benim laptopumu kaçırdılar. Onu geri getirmen lazım. Yeni bir proje üstünde çalışıyorum.
Şey, e, tamam. Hemen getireceğim ama kendimi koruyacak bir şeyim yok.
Hemen şurada sandıkta senin için bir şeyim var. Al onu.
Tamamdır, çok teşekkür ederim. Bakalım ne varmış. Ha? Bir silah. Tamamdır. Çok sağ ol, bu beni koruyacaktır. Galiba buradan gidiyorum.
Evet ama çok dikkat et, tamam mı? Şirin Baba!
Tamam ya tamam, ne diyorsun sen? Bu kitap okurken kafayı yemiş arkadaşlar. Ha? Burada çıkmaz burası. Ha, olamaz, gizli kapıymış. Tamamdır. Hayır ya, yine üç tane kapı. Bakalım bu kapılardan ne çıkacak? Hemen açalım arkadaşlar. bir, iki, üç. Hı, olamaz. Robot golem. Çıkamazsın oradan, çıkamazsın. Tamamdır. İşte bir sandık. Olamaz, Ruby set çıktı. Bu gerçekten harika. Ama Zeki Şirin'in istediği laptop burada yok. Bakalım burada mı? Açıyorum, açıyorum. Hop, olamaz. Olamaz arkadaşlar. Mumya golem çıktı. Al sana. Bu da tamamdır. Buradan da Ruby set çıktı. Vallahi bu gidişle sadece kendi ihtiyacım olan şeyleri topluyorum arkadaşlar. Bakalım burada ne çıkacak karşımıza. Hadi bir, iki, üç. Hı, olamaz. Nether golem al sana da. Tamamdır. İşte Hem Ruby parçamızı hem de Zeki Şirin'in istediği laptopu bulduk. Son parçamızı da takalım. Tamamdır arkadaşlar. Burası da tamam. Gerçekten başardım. Bir Ruby set elime geçti.
Şirin Baba, Şirin Baba, getirdin mi onu?
Lan ben Şirin Baba değilim.
Ha pardon, zengin getirdin mi?
Evet evet getirdim. Al bakalım. Laptopum burada.
Teşekkürler, kendine iyi bak. Ruby set de benden sana hediye olsun.
Önemli değil. Hadi iyi günler. Tamamdır arkadaşlar. Hadi bir an önce gidelim. Hah işte geldim. Zengin dostum. Vallahi üstündeki Ruby set çok iyiymiş. Sadece Ruby set değil. Bakın bir de silahım var.
Zengin abi çok iyiymiş. Güle güle kullan.
Önemli değil fakir. Hadi Nob, sıra sende. Git ve Şirin Baba'ya yardım et. Bekle beni Şirin Baba. Geliyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Gidip Şirin Baba'ya yardım edelim. Şirin Baba benden iyisini mi bulacak? <laughs> Hadi bakalım. Ha? Şirin Baba buraya yürüyen merdiven yapmış. Elektrikli merdiven. Vay canına. Vay burası çok güzelmiş. Hı, Şirin Baba ne haber?
<laughs> Evlat hoş geldin. Seni gördüğüme çok sevindim. Benim de yardıma ihtiyacım vardı.
Tamam işte ben de sana yardıma geldim ya.
Çok sağ ol. Hemen sandıktan silahını al hadi bakalım.
Tamam hemen alayım. İşte burada bakalım nedir silah. Vay iyiymiş.
Şimdi arkandaki kapıdan gir, tamam mı? Üç tane hırsız var. İçlerinden biri benim iksirimi çaldı. Onu bulman lazım.
He tamam anladım. Ee, bu tam bana göre bir iş. Hadi bakalım. Dedektif Nob iş başında. <laughs> Arkadaşlar o hırsızı bulacağız tamam mı? Burada bir yerde. Evet. Demek hırsızlar sizlersiniz. Bir dakika. İçinizden biri hırsız. Sen misin lan hırsız, sen misin?
Vallahi ben değilim ya. Bak ciddi söylüyorum, ben değilim. Ben burada ne yapıyorum onu bile bilmiyorum.
Vay be. Ee, galiba sen değilsin. Peki sen misin?
Bak dostum, ben havada uçuyordum. Yani ben bir pilotum. Havada uçuyordum, sonra uçağım çakıldı, kendimi burada buldum. Yani çok alakasız şeyler ama bilmiyorum, ben değilim.
He, sen de değil gibisin. Peki sen söyle bakayım. Hırsızlık yapıldığı zaman neredeydin?
Ee, şey ben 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 şey yemek yiyordum ben. Evet. Vallahi ben yemek yiyordum. Hiç hırsızlıkla alakam yok.
He, anladım. Peki sen hırsızlık saatini nereden biliyordun o zaman? Seni tuzağıma düşürdüm.
Hayır, olamaz olamaz. Açığa çıktı kimliğim.
Çabuk söyle, iksir nerede?
Of ya tamam. Hemen şuradaki gizli kapının orada. Of of.
Tamamdır. Herhalde gizli kapı buralarda bir yerde. Nerede bu gizli kapı? Ha, işte buradaymış. Tamamdır arkadaşlar. Bakalım. Vay canına. Juggernaut seti çıktı. Yani bu güç seti arkadaşlar, harika. Hemen giyelim şunları. İşte Şirin Baba'nın istediği iksir de burada. Hadi bakalım. Lan bu biraz ağır yürütüyor ya.
Ya ben vazgeçtim. Seni öldürmeye karar verdim. Gel buraya.
Bunu sen istedin, al bakalım sana, al sana. Allah Allah ya. Arkadaşlar bu set çok ağır, şuna bakar mısınız? Çok zor yürüyorum. En iyisi ben bunu çıkarayım ya. Sadece üstümdekini çıkaracağım çünkü çok zor yürüyorum. Bununla da çok zor yürüyorum. Neyse, Herobrine buna bayılacak arkadaşlar. Hadi gidip Şirin Baba'ya iksirini verelim. O da Şirinlere iyileştirme iksiri ayarlasın. Şirin Baba, işte iksirin burada.
Vay be, çok teşekkür ederim evlat, çok.
Hadi bakalım, kendine iyi bak, görüşmek üzere. Hop. Hı, işte geldim.
Nope. Yoksa üstündeki güç seti mi?
Evet Nob, gerçekten harika gözüküyorsun.
Nope, ben Şirine'nin yanına gideceğim. E, onu versene, Şirine beni yakışıklı görsün.
Ee, şey, bana ne Herobrine, bana ne, yürü git, bana ne. Allah Allah ya, git kendi setini kendin bul.
Ulan Nob, sen ne biçim arkadaşsın be? Arkadaşlar ne biçim arkadaş bu ya? Şirineciğim, şimdi ben senin yanına geliyorum. Hadi bakalım. Bakalım Şirine benden ne yardım isteyecek? Şirine! <laughs> Bakalım. Ha? Vay canına! Şirine'nin evine bakar mısınız? Gerçekten çok beğendim. Ama bir sorun var. Şirine nerede? Şirine! Allah Allah. Ha! Şirine! Neler oluyor burada?
Merhaba Herobrine. Gargamel beni buraya hapsetti. Lütfen beni buradan çıkarır mısın?
Olamaz. O Gargamel'i var ya, doğduğuna pişman edeceğim. Sen hiç merak etme Şirine. Seni buradan çıkaracağım.
Çok teşekkür ederim Herobrine. Sen benim kahramanımsın.
Ee, şey evet ben kahramanım doğru. <laughs> Merak etme. Bakalım burada ne varmış? Evet. Bu uzay silahıyla onu kolayca havlayacağım.
Evet Herobrine ama onu bana doğrultma ne olursun.
Evet şey tamam özür dilerim. Burada bekle. Onu var ya doğduğuna pişman edeceğim. Ama bir dakika ben nereden gideceğim ki?
He, sana söylemeyi unuttum. Benim bir çiçeğim var. Çiçeğin orada gizli bir oda var. Gargamel oradan girdi.
Tamamdır Şirine. Merak etme. Allah Allah. Ulan Gargamel. Ulan Gargamel. İşte burası herhalde. Bakalım. Ha, işte burası. Tamamdır. Ulan Gargamel seni var ya. Ha? Gargamel.
O- olamaz. Herobrine, sen de nereden çıktın?
Demek Şirine'yi tutsak aldın.
Evet, onu pişirip şirin çorbası yapıp yiyeceğim.
Ben varken asla.
Azman, atıl oğlum, öldür onu.
Baksana, Azman bana hiçbir şey yapmıyor. O masum kediyi kötü amaçlarına alet edemezsin. Al bakalım sana, al sana. Tamamdır. Sen ne tatlı kedisin öyle. Ne tatlı kedisin sen. Allah Allah ya, bu kediler çok zararsız. Bakalım ne varmış. Vay be, işte şalter burada. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Büyücü zırhı. Hem de bana çok yakışacak. Çok yakışıklı olacağım. Evet. Şirine beni çok sevecek arkadaşlar. Şuna bakın. Gerçekten çok iyi oldum. Hadi bakalım. Hemen Şirine'yi kurtaralım. Şirine, Şirine. İşte sonunda geldim.
Herobrine, şalter nerede?
Sakin ol. İşte burada.
Herobrine, sen benim kahramanımsın.
Teşekkür ederim. Hadi bakalım Şirine. Artık serbestsin. Bundan sonra başına bir şey gelirse hemen beni ara, tamam mı?
Tamamdır Herobrine, çok sağ ol. Hadi görüşmek üzere.
Tamamdır. Hadi kendine iyi bak. Vallahi ben yardım etmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Hadi gidelim. Ta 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 tam işte geldim.
Vay be, Herobrine çok yakışıklı olmuşsun. Evet Herobrine, harbiden ha. Ee, bi- biraz bana versene, ben de giyeyim.
Hayatta vermem. Hadi oradan. Ben senden istediğimde vermedin. Nasıl olmuş arkadaşlar? Ee, ben Şirine'nin kahramanıymışım. <laughs>
Vay be Herobrine, yine hepimiz başardık. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepimiz mağaralardan sağ salim çıktık. Sadece ben üstüme bir set alamadım. O da şakacı Şirin'in yüzünden. Bu videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Ve sizin en sevdiğiniz Şirin hangisi, bunu da yorumlara yazın arkadaşlar, tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.